Hepinize merhaba arkadaşlar.
Uzun zamandan sonra şimdi sizlerle birlikte ücretsiz mega kutuyu açacağız ve şunu alacağız.
Ben evet.
İlk şunu alalım.
Onu alalım.
Ve yeni rozet. Şimdi arkadaşlar.
Land yazacağım mı?
Ne?
Land yazacağım. Şey, ya da aç aç aç.
Hayır bekle. Taktik yapalım. <laughs> Ama işe yaramaz.
Ben taktiği şey ver bana, ben yapayım.
E, tamam ne? Hangi karakter istiyoruz?
Amber istiyorum ben.
Hayır. Amber çıkmaz çünkü. Kalın al raf çıkmayacak Deren. O kutulardan çıkmıyor.
Ee, Blue.
Yok.
Ne?
Um, Max olsun ne?
Video uzuyor, video. Videoya. Hadi açalım. beş.
Derin. Ha, şimdi biz diğer hesaba geçelim.
Bay bay.
Bir dakika. Şurada bir şey daha var diyor. Altınmış. Tamam, biz diğer hesaba geçiyoruz. Diğer hesabımıza geçtik. Hileci yedi yüz yetmiş yedi. İki. Derin daha demin aynı hesaba girdi.
Luti. Lutubiye.
Ne?
Lutubiye dedim.
Bunu seçelim. Tek. Kendim uydurduğum bir taktik.
Aa, ben gel bir.
Aa, maça girdim Derin.
Ver. Bir tane taktik var.
Bir dakika arkadaşlar. Maça girdim yanlışlıkla. Ben durdurayım.
Bir tane taktik var böyle. Bir maç kazandıktan sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar biz maçımızı yaptık. Şimdi bir dakika.
Şimdi ver bana. Hadi ver ver ver.
Derin bir dakika bir bekle ya. Derin.
Niye maça girdin?
Ben mi girdim? Elimden küçük kok.
Burayı kazanmayacağım ben.
Sıcak. Ne? Ver o zaman, ne yapayım? Ben de kazanmayabilirim. Ama sorun değil benim için. Yani eksi. Bir artı bir eksi. İyi.
Çok iyi değil bir artı bir eksi. Keşke ödül avı olsa da.
Bence sıcak bölge daha iyi.
Üçlü sıcak bölge daha kötü ya.
Niye kötü?
Çünkü birini yaptığında diğer düşmanların seksen doluyor. İkinci yaptığında yüz doluyor.
Ama bence birli çok iyiymiş.
Bence de.
Ortada tam.
Burada Jesse alırsan tareti çok güzel olur.
Aa, ölmem, öleceğim. Hiç ölmedim.
Oy. Kaç canlı?
Ama öldüm.
Aa, yetmiş iki yirmi dört.
İyice devam ediyor.
yetmiş yedi yetmiş sekiz.
Aa, ben hiç bakmıyordum.
yüz olacak. Oy, o nasıl bir atıştı? Ben hep böyle Barley, Barley var ya.
Hani kaybedecektik de.
Ne yapacaksın şimdilik?
Derin bekle be. Ben şunları bir kendi şeylerimi yapayım, sonra sana geçeceğiz. Tamam.
Hı hı.
Burada kendi şeylerim yok. Ne diyeyim, yok. Şunu yaptım. Bom. Bom. Ve bom.
Tamam ver bana.
Şimdi sıra sende. Ama bu hesapta Colette ve Nani var. Bir şey yazma olaya ya.
Şimdi
Orada ne oluyor biliyor musun Deren? Bize karakter çıkarsa galiba onları da diyor. Bilmiyorum. Oraya Supercell yazsana bir. Kaç yazdı?
beş.
Göremiyorum. Tamam. Elinle göstermeseydin.
Arkadaşlar böyle bir videomuz.
<clears throat> Bitti mi? Görev kasma videosu çekseydik ama Alexa.
Aslında
Ama Alexa.
tamam. Tamam.
Alex. Biz diğer hesabımıza geçelim.
Hileci de ne görev var.
Bence Alex'te daha fazla.
Tamam.
Hadi Alex.
Şimdi biz öbür hesabımıza geçiyoruz. Hmm.
Oo.
Bu ne?
Oraya giremiyoruz. O bizim arkadaşımız.
O zaman. Al.
Bir dakika.
Saatini takıl.
Evet, çıkardım.
Zor takılır.
Yaparım. Yok, kolay takılıyor. Derin bekle.
Tamam. Ben ne görevler?
Arkadaşlar bu, bu hesabımızda on üç karakter var. Burayı çıkartmamız şart.
Gerek.
Şart.
Evet.
Eh, bakayım. Derin sen de bir hesaptan girsene şuradan hileci.
Tamam.
Aynı telefondan da girmesek yine de baş hileci hesabına girebiliyoruz.
Tamam. Hileciye giriyorum.
Ben Ece oynayacağım ilk.
Arya.
Edgar daha doğrusu.
Arya ben on beş bin on bin beş yüz kupaya ulaşıyorum.
Ben hala dokuz bin iki yüzüm. Niye? Ben dediğim gibi oynamıyorum. Çok oynamıyorum.
Evet. Ama abin sana telefonu verdiğinde
Abimin telefonundan oynamıyorum ki, ben tabletimden oynuyorum.
hayır hayır abin telefonu alacak ya.
Bilmiyorum.
Ama sen bilmezsin. Hadi ben buradan gidiyorum.
Teke mi girsem de?
Kill better. Hileci değilim.
Hileci desin, tamam. Ay benim ben Barley ile savaş topu girelim diyorum. Ben çünkü Barley olacağım.
Hadi.
Savaş topu seçer misin?
Tamam savaş topu. He, adam öldür.
Hasar ver. Galiba.
He, o zaman adam öldürdü hasar ver. Hasar verdi adam öldür.
Aynen. Hasar vereye kadar adam. Niye Bibi girdin?
Canım istedi.
Sen bilirsin.
Hayır hayır canım istedi değil. Ee, düzeltecektim. Direkt basmışım.
Aferin. Ben bir hasar veremedim. Atarsın.
Allah.
Sorun değil.
Öldüm ya. Ya ben o hesaptan oynuyorum.
Ben öldürdüm. Hayır. Sen de oraya görev kat. Derin hemen don, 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 don.
Bur- Ben buraya görev kasmayacağım. Arya ne yaptın ya? Rezil ettin beni.
Rezil ettim ben. Ölmemek için, onlara topu geçirmemek için sana pas verdim Derin. Sen de gol attın. Bu kadar.
Hmm. F. Üf.
Ben herkesi öldürüyorum.
Heh. Pardon, pardon, özür dilerim. Ama lütfen videolarınızı böyle telif hakları ile ilgili şey yapın.
yirmi bin.
Kaçlık görevim var?
Bu kadar.
Ha, iki yüz elli.
Ya biliyorum iki yüz elli de ama kaç?
Hmm, görev doldu bende.
beş yüz, altı yüz.
Oo!
Ne açtın?
kırk altı ama.
Ben de hep veriyor. Ay yanlışlıkla takımdan ayrılıyorum. Sana davet ediyorum.
Ay. Ya kırk altı ama. kırk altı.
Bu arada savaşçı öneriyorum aynı şekilde de. İyi, bence Penny seç.
Öf.
Ya da Ed- Edgar oynayabiliyorsan Edgar.
Edgar oynayabiliyorum. Ben hem de tek hesaplaşmada çok iyi oynuyorum. Edgar'la.
Keşke, keşke harita duvar arkası bir yer kaldı.
Hep birinci oluyorum. Şey yapalım mı? Harita kurayım ben.
Orada.
Haritaya ben seni davet edeyim.
Bence gerek yok. Biz görev kasalım.
Hı hı. Belki harita görevi gelir. Yani videosu.
Harita oluşturacağız.
F. Sak sapık bol beni öldürdü ya. Ay.
Öldüm gibi ama ölmedim. Kaçtım.
Çallardan git, çallardan. Heni heni. Heni mo. Heni kardeş. Öf, Heni çok noob ya.
Gol atıyordu az kalsın ama kaşındı.
Keşke karşımızda YouTuber olsa da daha iyi oynar.
Takım arkadaşımız demek istiyorsun.
Evet. Of be. Bir canlı öldüm.
Bir canlı öleceksin. O, yüz canlı mı <laughs> öleceksin?
Kar mı aldın sen?
Hı?
Kar mı aldın?
Hayır. Karl karşı takımda.
Oy be.
Ah.
Ben şunları oyalıyorum.
Hmm.
Arya kaleyi koru. Arya Arya. Heh. Ultini kullanma.
Kullandım bile çünkü öldüm.
Öldüğünde ultini mi kullanacağım?
Öldüm işte. Ya he, he ne? Adam öldürse bile yine de çok noob biri.
Ya El Primo'nun görevi olsa daha zor. Colt'un görevi
Daha kolay.
bence de.
Ama hayır hayır hayır.
Ya of! Bir gol atamadık ya.
elli saniye kaldı. Ne oldu?
Sinirleniyorum.
Gol geliyor.
Ne gol geliyor ya?
Bul. Bak.
C C Pokik bir şey attı.
C C P iki. Şöyle bir şey yapalım.
Au.
Size karşı
Hadi Arya bana ver, bana bana. Bana ver.
ben atayım istersen.
Ya. Üf.
İlla sen mi atmalısın? Aa, hala devam ediyor.
Kaç dakika oldu?
Ah, berabere mi olacağız?
Video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Bakamıyorum maçtayken biliyorsun.
on on beş dakika olmuştur. Ya El Primo. Hayır, hayır.
Ses açmasaydık derim.
Bende iyileş var. Başka karakter görevi bir sürü var. El Primo, Dynamike Bull. Aa, Barley. beş maç kazan.
Ben oynayacağım ama derim.
Sen görevini bitirdiğinde ben oynayayım.
Sen oynarsın.
Tamam, ben de o zaman Rosa seçeyim mi?
Ben o sırada
Rosa da hızlı. Rosa ile üç maç kazan.
ben o sırada Edgar görevini yaparım.
Tamam.
Edgar değil.
Allah oyunun beni attı. Ben şuraya. Allah. A F K. A F K'dı. Gale noob ya. Oradan gidip atsaydı. Ben şu kaleye bir tane şey yapayım.
Bence karayı kolu. Colt.
Colt bizim önümüzü kırar bence.
Kırdı bile. Ay kırmadı.
Aa, Shelly'yi açtı. Noob.
Gale'e mi söyledin?
Aa, ha, evet.
Dakika.
Şimdi üçü de doğdu ya.
Of!
İyi oldu.
Kaç canlı? üç bin bir şeydi.
Bak üçü de ortada diyeceğim de üçü de hiç üçü de ortada değil. Derin.
Evet. Sen öldün. Çünkü Barley ile oynuyorsun. Sen Barley ile oynar mısın?
Barley'in cücük canı var.
Sen Barley ile oynar mısın hadi?
Evet.
Kaç rütbe sende? Kendi tabletinde.
on beşten fazla ya da on beş.
Benimki on sekiz. Yani öyle bir şey.
Oh. Şu an şu an ciddi kötüydük ama öldürdüm.
Al. Ama olsun. Bir dakika bittiğinde. Ya şu. Hadi.
bir sıfır değil mi? iki sıfırmış.
Hani bir sıfırda iki sıfır.
Gale bir işe yaradı sonunda.
Evet, tekrar oyna diyelim.
O yapmaz ki. Yapmasa bile biz yine de oynayalım.
Evet.
Benim çünkü bir maç daha kazanmam gerekiyor.
O yapmadı. Olsun, kupa kasıyoruz en azından. Bu noob hesapları.
Aynen. Burada bin dört yüz kupa var. Orada iki bin dört yüz mü ne?
Bende on bin, on bin var. Yani.
Hayır. O, şu an oynadığın hesapta iki bin dört yüz hesap var diyor.
Aa, bu A F K.
Hayır.
Az önce hareket etmedi.
Değil.
Karşı takımdaki bul.
Değil. O da değil. Bak.
Az önce A F K'dı ama.
Hayır Edgar.
Bom.
Edgar benim yanıma geldiğinde ben anında ölüyorum.
Arya.
Cücük kadar canım var.
Sosijopi.
on üç dakika kalmış. Ay on üç dakika olmuş.
Hileci yedi yüz yetmiş yedi.
Bak bu kadar hızlı bitirelim işte, hızlı.
Bak şu bulla. Bul kesin.
Bir kez daha oynayalım.
Bence de. Ya bul ya.
Hayır verdi ama biz oynayalım.
Bul da iyi oynuyordu yani, kötü değil. Çadırda oynayalım mı?
Yok iyi burası.
Böyle alacağım, atacağım. Ben böyle taktik öğrendim.
Derin.
Hı.
Hemen doğ çünkü kaleye gol geliyor.
Alper'im adam mı? O zaman ne yapıyorduk? Oy be. Ben şu çallardan gideyim mi?
Çallardan git. Ya şu kolda öldüreyim. Öf, yanlış ulti kullandım. Derin. Bak.
Hadi elli iki canlı öldüm.
Derin yüz canlı ölmeni bekleme. Zaten elli iki canlı öleceksin.
Birileri hep aksesuarı olduğunda bir canla kalıyor ya.
Biliyorum. Yıldız gücü o bu arada. Baldan ceket.
Ee,
Ah. Derin atarsın.
Bin by Boxing Box şuraya geliyordu. Şu kalenin hani direği var ya, oraya geliyordu. Leave me alone.
Tam iyi yere ulti attım.
Arya bana ver ya.
Bende değildi ki. Bendeydi bir aralar değil mi?
Arya sandım sen. Hadi at at bul ya. Noob bul.
Atamadı.
Bana verseydi ben atacaktım.
Tuh. Atarsın bence şimdi de.
Ya!
Ben öldüm.
Çirkef ya, çirkef bu.
Attım.
Nasıl attım?
Ultiyle.
Ultisi.
Tamam.
Oo, benim görevim doldu.
Bitirelim. Benim de. Hatta kaç görevde oldu?
Tekrar oyna. Tekrar oyna diyelim.
Hayır derim. Bak bu da geldi.
Benim görevim var, tekrar oyna.
Benim de var. Ama sekiz tane.
Hadi o zaman.
Şimdi çık.
Tamam, çıktım ben. yirmi dört kupa geldi.
Bana da.
Oo, boğuya geleceğim.
Ben de üç kaleme attım.
Hadi açalım. Kutu açılımı. Bu videonun adı kutu açılımı ve yetmiş bir gelmez.
Ee, ama yine de jeton katlayıcı da iyi.
Yine de şurada yedi yedide şey var. Bak hadi ya. Benimkinin de kutu açılımı yapalım.
Boya mı? <laughs> Kutu açılımı değil.
<laughs> Altın. Ama bir sonraki, evet, boya.
Boya mı yaklaştın?
Bak.
yüz kupa kasarsan boya gelirsin.
yüz kupa.
Hı hı.
yüz kupa.
Ben ben Barley oynamayacağım. Sen istersen Barley oyna.
Tam Barley oynayayım.
Ben Edgar oynayacağım. Ya da Poco oynayayım.
Barley, Barley, Barley. Neymiş?
Poco'nun görevi ne?
beş maç kazan Barley'le.
Aa, Poco oynamayacağım. Bende hep beş maç kazan var. Kazan var.
Arya.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Sence annem diyor ki hani burama kadar kar yağacak bura.
Senin. Ama bence yağabilir çünkü bayağı soğuk.
Öyle diyor.
Hava soğuk.
yirmi
Ama abim yine de dışarıda futbol oynuyor.
eksi e, en zor şey
Abim Kubilay üstüne Yiğit. Üçü de futbol oynuyor. Hadi hazır ver.
en zor şey en zor şey ne söyleyeyim mi? Arya, en zor şey bisiklet binmek.
Ne? Girmeyeceğiz zaten.
Ben bineceğim. Ben ortaya lav atıyorum. Siz alın diye topu.
Ben aldım ama öldüm.
Ya Jackie.
Jackie de aldı ama öldü.
Noob Jackie.
Barley'sin değil mi?
Ay. Hadi hadi neyinisin? Alın.
Bana ver Jesse. Ay Jackie.
Ben şu ortaya. Ya!
Jackie'yi dövmek istiyorum.
Ben de dövmek istiyorum şu an ya. Şu anda şurada olsun o Jackie'nin sahibi.
Buki adı. Buki.
Ya!
Karşı takıma pas mı verdi o?
Sinir.
Çok kolay. Bu kadar.
Alex gol attı.
Biz ne ara bir göre... Ha sen attın.
Ben tekrar oyuna görevimi yapacağım.
Ben de. Bak derim.
Edgar'la beş maç kazanma. Ben de Barley'le beş maç kazan.
İyi.
Bir şey var ya, sen şey biliyor musun? Hani Albay Raf'ı aldığında direkt, yani Brawl Pass'ten Albay Raf'ı aldığında direkt binlik görev geliyor.
Bel biliyorum Brawl Pass görevleri yüzünden. Ben Brawl Pass almak istiyorum ama daha yetmiş kupa, ay yetmiş şey var.
Elmas.
Hı hı.
yetmiş mi? Az önce altmış bir demiş.
Evet işte altmış bir elmasım. Hayır yetmiş değil, bayağı. yetmişten de fazla.
seksen mi?
Hayır.
Attı ki.
Attı biliyorum ben orada onu öldürürken.
Hep kameraya <laughs> elini koyuyorsun. Kaç dakika oldu?
on dört, on beş, on altı bilmiyorum.
Ya on dört, on beş, on altı olmamıştır.
on dokuz.
yirmi, yirmi iki dakika.
Ah, gol geldi. Ama sorun değil. Hepsi şu bari.
Ben orada Edgar olsam
yedi maç daha kazanmalıyız.
olsun, buralara kupa düşürmeye seviniyorum.
Hı?
Bu hesaplara kupa düşürmeye.
Ya orada boğaya geleceksin ama. Kupa eksi yememen gerek.
Ya canım istemiyor. Good good. Daryl bana ver.
Vermiyor.
E çünkü noob.
Ama attı.
Aslında ben ben de olsa top direkt ölürdüm.
Evet çünkü canın cücük kadar.
Evet cücük kadar. Bence de. Pikachu.
Derin. At.
Attım.
Böyle takır takır bitirelim işte ya.
Ya <laughs> iki saniyede bitirirsin.
Tekrar oyna.
Tekrar çıkış diyordum az kalsın. Daryl o Arya tekrar oyna desin.
Daryl.
Daryl da iyi oynuyor ya, noob değil.
Yani.
Çok da orta oynuyor.
Yani.
Ortaokula gidiyor çünkü.
Oliver.
Spike var. O yüzden dikkatliyiz.
Hmm, bu takım evet çok zor.
Çünkü biz noob'uz.
Gol geldi.
F.
O kadar zor mu ya? Öldük. <laughs> Sesi noobmuş.
A.
Ay.
Ya.
Ama Spike Pro.
Bu ne Daryl Noob ya?
Ultisini boş boşuna harcadı biliyorsun değil mi?
Evet, sen olsan hiç harcamazdın boşuna.
Oo, o Spike ya.
Hadi. Ya. Nita'da Nita'da topsu.